Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle beraber Kapadokya'da neler yaptığımı anlatacağım. İlk önce şöyle güzel bir yerde yemek yedik sabah. Biz arabayla geldik. Annem otobüste, anne falan aldık işte. Ondan sonra işte yemekten sonra sınırsız kahvaltıydı. O sınırsız kahvaltıdan sonra ilk önce birkaç tane yere gezdik. Şey bindik. Ne diyorlar ona? Kapadokya'da. Bekle. He, ATV. ATV'ye bindik onda uzun bir süre. Fotoğraf falan da çekildik. Onları zaten birazdan göstereceğim. Ondan sonra oradan da
Faturanın bir otomatik olduğu için oradan
Yok, ondan önce çömlek yaptık. ATV'den önce zaman aldık. Ondan önce çömlek yaptım. Onu da göstereceğim. Çömlek yaptım. Akıllı saatim nasıl bu arada? Yeni aldım. Daha dün. Dünlük bu, dünlük. Ve şimdi de kırıldı. Çalışmıyor. Dur lan, ters mi göstereyim? Şaka şaka. Güzel bir saat bu, arkadaşımın saati. Yani aldım ama şöyle. Onun aldığı saatin aynısından aldım. Ondan sonra orada ilk önce çömlek yaptık. Ondan sonra o çömleğin kurumasını bekledik. Ondan sonra orada ATV sürmeye gittik. Sürdük sürdük. Ondan sonra oraya gittik. Oradan sonra da bir yerleri gezdik. Gezdik yine. Ondan sonra zaten gitmeden de tabii ki de dur. Kayıya bindik, kayıya oralardan sonra. Ondan sonra kayıktan sonra bir yerde oturduk. Ben o bir şeyler aldık, onlara bakıyordum işte. Ondan sonra da işte meyve suyu falan aldık. Meyve suyu derken limonata. Limonata falan aldık. Onları otobüse giderken yedim. 8 saatlik. Yani 8 ya da 8 saatlik değil, 3,5 saat. 3,5 saatte gittik. Hatta şimdi aldıklarımı gösteriyorum. Bakın arkadaşlar neler aldım. Oradan şöyle bir tane yani bunu aldım. Çömleği de göstereceğim. Şöyle bir şey. Çömleği göstereceğim, bekleyin. Resmim var. Resmimiz. Annem ve babam. Ben o hani iki kişilik şey var ya, oradayım. Orada direksiyon tarafında. Normalde ben sürmüyorum. Orası sadece o kadarlığına. Çömleği de göstereyim. Şöyle bir şey. Kendim yaptım. Şöyle bir çömlek. Bu arada arka ne diyorsan arkadaşlar arka şöyle. Parfüm. Sıkayım bir tane. Bekleyin. Bu arada balon falan da aldım.